Stilimi klasik modern olarak tanımlayabilirim. Aslında bir anlamda zamansız da diyebiliriz buna.
Aslında stilim sade ve nettir. Seçtiğim parçalarda tasarımın detaylarda sürpriz bir şekilde ortaya çıkmasından çok hoşlanırım. Anahtar parçalarım, kalem eteklerim, ipek gömleklerim ve sigaret pantolonlarım.
Stilimi aslında daha çok simple, yani minimalist olarak tanımlıyorum. Siyahları ve beyazları çok çok seviyorum. Pek tabii ki modanın içinde olduğum için modayı takip ediyorum. Ama stilime uygun olan parçaları kendimde görmeyi tercih ediyorum.
Konforuna düşkün bir tasarımcıyım. Aslında tasarım hayatının kendi markamı oluşturma kısmından itibaren öyküde biraz daha konfora düşkünlük başladı. Çünkü devamlı atölyede çalışıyorum ve atölye koşullarında rahatı tercih etmek, tenime işte ipeğin değmesini, pamuğun değmesini son derece seviyorum. Dolayısıyla da bu biraz daha yaşamın rahat akan yanında olmayı gerektiriyor.
Öncelikle çok sade bir stilim olduğunu söyleyebilirim. Renkler konusunda birazcık tek düze, siyah, beyaz ve daha çok mono renklerden oluşan bir tarzım var. Beyaz gömlekler, siyah sigaret pantolonlar, deri pantolon, deri ceket ve biraz daha basic trikolardan oluşan bir gardırobum olduğunu söyleyebilirim.
Sezonda en çok beğendiğim tema atletik teması. Bu tema ribanalarla, filelerle kombinleniyor ve oldukça güzel görüntüler ortaya çıkartıyor. Benim sportif tarafıma da çok yakın bulduğum için çok beğeniyorum bu temayı. Yine floral desenler sportif bir şekilde, örneğin bir bomber ceketin üstüne gelebiliyor. Bunlar da yine cinlerinizle ya da sigaret pantolonlarınızla ya da kalem eteklerinizle giyebileceğiniz şeyler. Genel olarak en beğendiğim şeyler bunlar.
Bence bu yaz sezonu uzun zamandan beri gördüğümüz diğer sezonlara göre çok daha iddialı ve çok daha renklerle ve farklı tarzlarla dolu bir sezon. Pudra renkleri, maviler, pembeler çok fazla sezonda var. Ayakkabının ve çantanın özellikle çok kuvvetli olduğu bir dönem diyebilirim.
Sezonun öne çıkan parçaları siyah beyazın uyumu, pastelin naifliği ve denimin şıklığı diyebiliriz.
Yeni sezondaki sporty couture beni çok etkileyen bir akım olarak aslında karşıma çıktı. Dolayısıyla da bu konfor arayışı ve alışveriş tutkum bir araya geldiğinde yeni işte sweatshirtler baskılı ve onları işte denimlerle ya da çok daha alternatif pantolonlarla birleştiren looklar beni çok etkiliyor.
Desenler tüm tasarımcılar tarafından neredeyse kullanıldı. Ama bunun yanı sıra bana göre en en önemli trend spor giyimle şık giyimin birbirine karıştırılmış şekilde giyilmesi. Örneğin bir Christopher Kane sweatshirt veya işte MSGM, Kenzo gibi sweatshirtlerin altına çok şık bir etek ve onun altına da yine sneakerlarla tamamladığınız hem spor hem de şık bir tarzı yakalayabilirsiniz.
Sezon başında uzun zamandan beri beklediğim ve birkaç zamandır da almak istediğim Saint Laurent'in Sac de Jour çantasını ilk gardırobuma ekledim.
Yeni sezonda edindiğim parçalar Raf Simons'un Dior için tasarladığı yeni ayakkabıları, Givenchy'nin yeni tasarım çantası ve Roma'nın yeni koleksiyonundan düz ve kült elbiseler.
Birkaç yeni çift ayakkabı aldım. Özellikle bugün çekimlerde kullandığım Saint Laurent'in bu burnu siyah, mavi stilettolarını çok severek aldım gerçekten. Sonra yine mavi benim çok sevdiğim bir renk. Chloe'den mavi bir ceket aldım, uzun bir ceket. Oldukça yine cinlerle ve kalem eteklerinizle de giyebiliyorsunuz ya da daha pijama pantolonlarınızla çok güzel kombinler yapabiliyorsunuz. Tabii ki kotondan file bir bomber ceket aldım. Onun içine de bir sarı bir atlet, ribanalı, beyaz siyah ribanalı.